Ne haber Sinan? Görüşmeye nasılsın? Şunu sikine koyma, radyasyon yayıyor. Evet Sinan, fikrini alalım Tolga'nın yeni evi hakkında. Daha eski ev turu ve yeni ev turu yapacağız.
Şimdi buranın bir farkı, şunu fark ettim. Genç öğrenciden ziyade daha böyle ağır abi öğrenci kokusu var içinde böyle.
Bu evde değil mi?
Daha bir işlere bulaşmış kokusu var.
Kesinlikle. Kes, daha evet değil mi? Kesinlikle aynı koku var. Ama bence bizim eski evin salonu kadar böyle bir samimi bir aile salonu değil.
Yani daha samimi ne olsun, gö göt kadar falan zaten birbirine girecekler neredeyse kıçı kıçı.
Evet. Hadi biz o zaman eski evi gezelim Tolga bunlarla uğraşırken Sinan.
O zaman eski eve transitionlıyoruz.
Daha sonra daha sonra tam nasıl transitionlayacağız? Okey, geldik bizim kata. Biraz üzülüyorum çünkü ah siktir.
Para aşağı mı gitti?
Anahtarlar çıkmış hepsi, baksana gidiyordu vallahi, kaybolacaktı.
<laughs> Asansör arasında aşağı düşse.
Giriyoruz. Zaten artık evimizi biliyorsunuz.
E, video orada kesildi çünkü nedense manuele geçmiş, onun için Buğra'nın kafası zenci gibiydi.
Şimdi burası hiç e, bizim kaldığımız evin videolarını, Tolga'yla kaldığımız evin videosunu çekmemiştik. Burası bizim antremizdi. Gel burada ayna var, Sinan, bakabilirsin, böyle şeyler yapabilirsin böyle. Evet. Mutfaktı.
Waffle yapılan mutfak.
Bu, bu ev, bu ev aynen. Bu ev aslında çok şeydi. Uygun fiyatlı bir evdi ve aile evi gibi değil mi sence de? Öğrenci evinden ziyade.
Yok, yok canım.
Ya bu aile evi lan bayağı. Neyse. Mutfağımız böyleydi. Evet. Sinan gelsin. Burası salonumuzdu. Salon ne kadar boş duruyor değil mi Sinan? Ben burayı görünce
Ya yine bayağı dolu yani. Taşınmış bir taşınılmış bir apartman için dolu yani. Yılbaşı ağacınız var Temmuz ayında.
onu onu ben taşıyacağım. Ama üzücü ya. üç üç senem burada geçti yani. Bayağı üzücü. Hatta dört senem burada geçti.
Evet. LoL rage'lerini şu noktada mı yapıyordun?
Evet ya. Var ya az mı oyun oynadık? Arkadaşlar ailelerinizle uzakta geçirdiğiniz vakitlerin değerini bilin. Ama birlikte geçirdiğiniz vakitlerin de değerini bilin. Tolga'nın eski yatak odasına gelelim. Tolga burada uyuyordu. Her türlü pozisyonda uyurdu. Genellikle böyle camış gibi uyumayı severdi. Çok geceleri gerçi onu izlemedim.
Ya gerçi Tolga'nın uyuyuşunu görmek için videolarda da baksanız olur. Arada böyle mayışıp gidiyor yani.
Evet. Burası benim odamdı. Şunu alayım şuradan. Evet, burası benim odam.
O ne?
Bu bir not. Özel bir not. Şöyle kalsın. Gözükmesin. Şimdi burası benim odam. Burada iki kişilik yatak var. Derseniz ki neden iki kişilik yatak var? Çünkü e, eve ilk ben çıktığımda burayı kaptım. Yani finders keepers derler.
Losers Weepers.
Ya, aynen öyle. Ve burası da böyle gardırop vesaire, ütü mütü. E, şimdi
Ya hayatında hiç ütü yaptın mı?
ben inanılmaz ev, ev kadını gibi çalışırım Sinan. Burası e, tuvaletimiz. Şimdi burayı neden kullanmıyordum? Çünkü burayı çıkalım, tuvalete konuşmak ayıptır. Şöyle ben de yatağa uzanıp konuşayım. Burayı neden kullanmıyorduk? Çünkü çünkü <laughs> azıcık gel.
Dur gel ben de yanına geleyim işte.
Sinan hayır ya. Burayı neden kullanmıyorduk? Çünkü kendimi kirlenmiş hissediyorum. Çünkü burası ufak bir tuvalet ve ben camış gibi bir insanım ve sığmıyorum ufak bir tuvalet olduğu için. Klozete bak. Klozet küçücük.
Ne fark var ya abi? Küçücük deliğin bundan daha mı büyük? Ne yaptın sen?
Bir de bir de sebebini anlatayım. Şimdi biz gamer insanlar olduğumuz için vaktimiz yüzde doksanı burada geçiyordu. Burada geçiyordu. Şimdi burada geçtiği için vaktimiz buradan kalkıp buraya gelip algoritmik olarak burada tuvalet yapılıp çok hızlı bir şekilde geri çıkıp salona gidilebiliyor. Ama burada
Yani arkadaşlar anlayacağınız gibisi Buğra'nın böyle pet şişeye tuvaletini yapıp oyunundan ödün vermeyen insanlardan.
kesinlikle doğru ama oyunlardan ödün verilmemeli zaten. Aksini söyleyen oyuncu bir insan değil.
Peki sana bir sorum daha var şu tuvaletle ilgili. Şu e, mantık ötesi.
Bu mu? <laughs> Şimdi bu <laughs> bunun sebebini size anlatayım. Çünkü yani bunu duvara yapıştırmak bence çok salakça. Yani hemen deney yapalım. Mesela tuvalet, sen şimdi çık böyle ufak bir skeç yapalım hemen. Gel yakala beni. Aa tüh yakalandım, hemen silip çıkayım dendiğinde böyle çok kolay. Ama buradan işte çekiyorsun, sıkışıyor vesaire derken böyle bir çözüm ürettik. Güzel bir çözüm değil mi Sinan gerçekten?
Yani başka bir ülkede böyle bir çözüm bulunmaz zaten.
Yani zaten başka bir ülkede taharet musluğu da yok. Onun için başka ülkelerin şeyi, judgment'ı çok değil.
O da doğru.
Biz, biz...
Taharet musluğuyla ilgili enteresan bir hikaye anlatacağım. Geçen Avrupa'ya gittim, Paris'e gittim birkaç günlüğüne tatile. Şimdi orada babamla beraber kalıyoruz, ikimiz gittik. Tabii taharet musluğu yok. Babam ne yapmış yazık. Bir tane böyle kupa bardaklar var ya, şeylerden, böyle muglarda, onu alıp koyup üstüne su doldurur.
Evet. <laughs> Götüne bir şıplak yapıyor.
Tamam mı?
<laughs>
Hayır, hayır. Hayır. Orada yerde duruyor böyle, alıyorsun, banıyorsun.
Abi iğrenç.
Tamam mı?
Ben ben kötü bir anımı anlatmak istiyorum. Ben Berlin'de Max Planck'ta üç buçuk ay staj yaparken zaten Avrupa'da çoğu... Amerika'da var mı taharet musluğu?
Yok canım.
Amerika'da da mı yok?
Yok.
Ha siktir. Bir de sözde ileri ülkeler, götünü yıkamıyor insanlar.
Bir Japonya'da var işte.
Almanya'da staj yaparken taharet musluğu yoktu. Ve benim en büyük korkumdu Berlin'e giderken taharet musluğunun olmaması. Onun için e, her işte siz söyleyin adını, enstitüye gidişimde, laba gidişimde, misafirliğe gidişimde hepçe böyle çantamda ıslak mendil taşıyordum. Ve o kadar iğrenç bir şey ki gerçekten. Hiç ıslak mendille yıkandım mı bilmiyorum ama dünya ne, neyse.
Hayır.
Şu masayı kullanarak biz Mantı Mıyız'ın ilk videosunu çektik bu salonda. Ne yazıktır ki ilk bu muhtemelen bu evdeki son böyle official masa başı videomuzdu. Bakalım aylar, aylar, aylar ve seneler sonra ne olacak?
İlk ve son.
Umarız kanala istikrarlı bir şekilde devam edersek dönüp bu eve de güzel bir anı olarak bakarız. Şimdi <laughs> anasını sikeriz böyle.
Evet, satın alırız burayı.
Burayı satın alıp evi kovarız. üç ayda bir saat video için geliriz falan böyle.
He.
Parayı bir bulalım, amına koyacağız. Şimdi gidiyoruz. Tolga'nın evine gidiyoruz. Tolga'nın yeni evine. Tolga'nın yeni evi de bu arada o Uzun Umut'u hatırlarsınız. Uzun Umut'la aynı eve çıktılar. Onun için bolca onu da videolarda görürsünüz diye tahmin ediyorum.
Evet, ne yapıyoruz şu anda?
Bugün, şimdi bugün değil arkadaşlar. Şu an, şu an MediaMarkt'a gidiyoruz.
Biraz yüksek sesle konuşsana.
Çünkü ben gerizekalı gibi şarj aletimi evden almayı unutmuşum. Bir tane şarj aleti bakacağım.
Evet.
O sırada Buğrahan da Oğuz arkadaşımızı almaya gitti havuz kenarına. Onu alacak. Daha sonra hep beraber böyle Tekken, FIFA falan bakacağız.
Tolga ve Sinan MediaMarkt'a gitti.
Bir dakika.
Ben de bugün size bu taşınmak üzere olduğum siteden çok sevdiğim, belki de bu sitede tanışıp da bu sitedeki en yakın arkadaşım haline gelen arkadaşı tanıştıracağım. Çok rekabetçi pis, pisliktir ama severiz. Ee, utanıyor biraz.
Oh.
Oğuzcuğum.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Biraz midemden rahatsızlığım var o yüzden.
Niye rahatsızsın midenden?
Bir bayram için bir yere gittik.
Evet.
Orada Tatar böreği mi? Cankıt mı? Cantık mı? Öyle bir şey verdiler, tamam mı?
Ee.
Allah belanı versin, yemin ediyorum. Ondan da yedim. Ölüyorum abi. Şu anda böreklerin şöyle midemde hala durduğunu hissediyorum ya. Hakikaten büyük sıkıntım var.
Okey. Ki
Ama bu tabii ki de oyunlarda hepsini tokatlamama engel değil. Çünkü
bir son söylediğini bir daha alalım, kamera duymadıysa.
tamam. Şey yani kötü halde, iyi halde, kötü halde.
Kanıt olarak elimizde bulunsun. Evet.
Zaten Buğrahan bilir N B A maçlarımızı.
Evet.
Yani kendisini her şartta, hasta, sağlıklı halde her zaman tokatladım, tokatlarım. Hiçbir sıkıntı yok. Kendisi
Asiktir lafa bak, ciddi emin misin? Kamerayı açınca gaza gel.
kendisi zaten beni toplamda dört kere yendi.
Ee?
yüzde ellisi işte Cavs LeBron yani, anlatabiliyor muyum?
O da yalan. O da yalan. O da yalan. Ee?
Onun dışında bir kere işte rebound almayan Clippers.
Neyse.
otuz sayı yemiştim orada fark.
Neyse. Ee?
Bir tanesi de biliyor musun?
<laughs> Clippers'ı sonra ben almıştım, hatırlıyor musun?
Onun dışında evet, hatırlıyorum merak etme.
Çok kötüler.
Yani rebound almıyorlar. İki tane adam var. Blake Griffin ve Chris şey um, DeAndre Jordan olmasına rağmen rebound almıyorlar.
Bu arada Oğuz basket manyağı. Şu an size e, kamerayı açtığım için gaza geldi ve sürekli bilgilerini patır kütür döküyor böyle basket bildiğini. Tamam.
Oynamak istemiyorum o yüzden.
Söylemek istediğin son bir şey var mı?
Söylemek istediğim, herkese iyi seyirler diliyorum.
Okey, tamam. Elini şimdi kameraya getir.
Elimi kameraya getiriyorum. Niye bu?
Evet getir iyice, hayır bak daha sek da, daha seksi getir böyle, kamerayı kapar gibi yap.
Parmak izi şeyi falan mı?
Kanka Hadouken yapma, kamerayı kapar gibi yap diyorum böyle yap.
Diyorum ki Viner mı olsak? Bunları alıp İstanbul'da dolaşalım böyle. İleri geri sağ sol. Nasıl fikir? Ee, mi?
Oh, geldik şimdi. Buğrahan'la Oğuz'u arıyoruz ama nerede olduklarını bilmiyorum. O yüzden ben bir arayayım bence. Bakalım ne taraftaymış.
Evet şu an Oğuz'u aldım.
Kesin değil ama yani, yani haberin olsun da.
Oğuz'u aldım. Birazdan eline verilince kaydettiğimiz videodaki
En son bana da eline vereceğim eline vereceğim diyorum. Bize geldin, eline verdim gittin. Comeback gelemedi.
comeback şimdi ben sana videoda göstereceğim sana. Oh. Yalnız smaç bastım ya, gitti ha. Elim kesildi.
Smaç bastığını vurgulamaya çalışıyor arkadaş. Bu arada smaç bastı da bir buçuk metre falan yapıyor.
Ha. Kanka handshake yapmaya çalışıyorum. Oğuz'la. Tamam şöyle o zaman. Hop. Sonra o zaman böyle, sonra böyle, sonra böyle, sonra da böyle.
Now kiss.
Yapabilecek miyim? Hareketi unuttum. <laughs> Ih, takta. Amına kadar. Nasıl buluyorlar onu? Böyle evlerinde vakit böyle. Gerçekten.
Ne yapacaksın abi zaten başka bir şey yok.
Hani böyle LeBron saçma sapan var ya, böyle falan yapıyor hani.
Evet.
Böyle, böyle el çırpacak gibi yapıyor, yapmıyor mu?
Ki kendisinde mesela hani herkesin ayrı şeyi var ya yani birbiriyle.
Kontekst şu.
Hakikaten açıyorum.
Oğuz bunu yaptı bacağıma tek vuruşta elinizi çıktı. Şimdi ben de sana vuracağım.
Ya yok öyle bir şey ya.
Oğuz'la ödeşmiş olacağız. Aç Oğuz bacağını.
Birader sen de
Hadi
Sen aç kamerayı, ben
geçiyor. Abi
başladım.
halledeceğim. <laughs>
takımlar geçiyor.
Kaydet bir kere takımlar geçti. Çünkü bir kere kaydet.
Ya.
Bu muydu?
Tamam.
Şu an son kez Tolga ile birlikte eski evimize vedaya gidiyoruz.
Evet.
Tolga kaç sene orada oturduk seninle birlikte?
Aynen. Beraber iki sene oturduk.
Evet. Ben, ben...
Ve o süre içinde hiçbir şey yapmadık ya.
Evet. Absolute nothing.
Aynen. Bu da Sinan.
Gerçekten.
Burada.
Ama Tolga duygusuz bir bu konularda da ben çok üzülüyorum. Eve girdikçe gözlerim doluyor.
Evet.
Çünkü benim için ev anılarla dolu ve özleyeceğim.
Bir.
Ben... Evet, ilk videomuzda gördüğünüz gibi Tolga yine dayanamayıp tek ampule indirmiş burayı.
Yeah.
Yo yo birlikte indirdik.
Ama quality.
Son kere Tolga ile birlikte bu evdeyiz.
Bunlar da benim sahibim.
Yani bilmiyorum, sanki bunları annem geri götürmemiş. Bunlar benim olabilir gibi duruyor. Anneme bir sormam lazım.
Evet, sözümüzü tutuyoruz ve sonunda ilk yorum diyen arkadaşımıza çatal bıçak setimizi hediye ediyoruz. Bunları alabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Ad- adresi veriyoruz. Adresimiz...
Waffle makinamız başına gelmeyen kalmadı.
Efsane oldu.
Senelerin anısı. Üzgünüm.
Bunun Hepsi alabilir miyim bir tane arkadaş?
Tolga'm, Tolga'mın sikinde değil çünkü Tolga ruhsuz. Ama ben çok üzülüyorum bu evden gideceğimiz için, bir daha böyle güzel bir ev bulmak çok zor olacak.
Sinan. Ay Sinan diyorum.
Söyle Tolga.
Kola yok ki, Pepsi var.
Kalk kendi kovanı kendin al.
İyi. Dik.
Hı. Tek özleyeceğim şey ne biliyor musun bu evde?
Klima.
This shit. Ama şaka bir yana güzel alanımız geçti orada.
Vallahi geçti.
Vallahi.
Şimdi gerçekten video için değil de vallahi güzeldi yani.
Vallahi güzel anlar geçti burada. Her ne kadar sizlerle paylaşmasak da.
Evet, bu. Buğra'nın yüzündeki üzüntü belli oluyor zaten.
Out of roleplay yani.
Aynen.
Güzeldi gerçekten.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu halı Gora'daki halının aynısı mı?
Evet. Nasıl bildim bak. Daha televizyon taşıdım.
Bunu dokuyan kör olmuş mu?
Hayır. Bunu da okuyan öldü. En çok yatak odamı özleyeceğim. Güzel bir yatak odam vardı.
Niye özleyeceksin?
Güzel bir yatak odam vardı.
Bir dakika.
Akşamları akşamları yani karanlık da olsa Crown Plaza'nın ışığı yandığı için böyle camdan sarı bir ışık geliyordu.
Takılayım da.
Ne kadar güzel. Böyle loş, turuncu bir ışık oluşturuyordu. Ve yatarken çok güzel oluyordu. Bir de ben bu camı böyle açıyordum. Dağın başı olduğu için burası bokunuz donuyor. Kışın yukarı açıyorsunuz. Bu e, otobandan ve bu yoldan gelen geçen arabaların sesi çok kulağımda yer etti. Özleyeceğim yani. Gerçekten şaka bir yana.
Geçen buradan bıyıklı bir amca çıktıydı.
Mı da?
Kimdi o?
Sil buraları sil.
Pardon, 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 pardon.
<laughs> Ya.
Pardon ya, ulan niye söyledim ya?
Oo çok geç oldu lan, ben öküz gibi gülüyorum. Hadi hep birlikte evi kapatalım şimdi.
Evet.
Ve yeni bir geleceğe ve yeni anlara doğru yürüyelim.
Umarım yaşayan kişi videolarımızı bir zaman görür böyle.
İnşallah.
Onlar da hüzünlenir.
Ve evi bizi de evi de davet eder bizi.
Aynen, çünkü çok tertemiz de bıraktık zaten.
Action.
İyi bırak.
Hayırlı olsun arkadaşım.
Evet. Evet, o zaman yeni anlara karşı görüşürüz.
See you later mate. Görüşmek üzere.
Evde görüşmek üzere. Evden önce gerçi.
Düşme düşme. <laughs>